Aşağılamaya yönelen her sivri ucu parçalayabilecek kadar keskin, görünmez bir kılıç gibi düşün sessizliği. Seni küçümseyen insanlar çoğu zaman bağırmaya ya da hakaret etmeye ihtiyaç duymaz. Bazen bu soğuk bir bakış, küçümseyen bir tebessüm ya da bir toplantıda sessizce yok sayılmandır. Başarılarını görmezden gelebilirler. Varlığını anlamsızmış gibi davranarak seni görünmez, küçük ve saygıyı hak etmeyen biri gibi hissettirebilirler ve bunu kalbine saplanan keskin bir bıçak gibi net hissedersin. Bu his seni kendini kanıtlama arzusuyla doldurur. Değerli olduğunu haykırmak, onların yanıldığını göstermek istersin. Ama şunu unutma, kendini kanıtlama dürtüsü duyduğun an farkında olmadan onların kurduğu tuzağa düşmüş olursun. Çünkü tepki verdiğin anda artık oyunun sahibi sen değilsindir. Başkasının sahasına girmişsindir. Hep bir adım geriden gelir, sürekli savunmada kalır ve durmadan yetişmeye çalışırsın. Carl Jung bir keresinde e, uzlaşmamış bir duygusal dürtüden hareket ettiğimiz her an aslında özgür olmadığımızı, bir kompleks tarafından yönetildiğimizi açıklar. Yani iyileşmemiş gölgeler tarafından. Biri seni küçümsediğinde en çok tetiklenen yer, aşağılık duygusunun yarasıdır. Eski bir anı fısıldar. Yeterince iyi değilsin, yeterince değerli değilsin. Tepkini bu yerden verdiğin sürece kontrol karşı tarafa geçer. Ama asıl sır burada saklıdır. En güçlü silahın keskin sözler değildir. Öfke patlaması değildir. Sergilemeye çalıştığın parlak zeka da değildir. Gerçek silah sessizliktir. Ama boyun eğen ya da vazgeçen bir sessizlik değil, bilinçli bir sessizlik. Bağırmadan da dikkatleri üzerine çeken, görünmez bir güç yayan bir sessizliktir bu. Kendi merkezinde duran, başkasının oyunundan çıkan ve kendi kurallarını yazmaya başlayan insanın sessizliğidir. Sana Valeria'dan bahsedeyim. Zeki, sabırlı ve çok yetenekli bir kadındı. Ama yıllarca küçümseyen bakışların arasında kaldı. Prestijli bir şirkette veri analistiydi ve çoğu zaman sessiz, sadece verilenleri yapan, fikri olmayan biri gibi etiketlenirdi. Toplantılarda sesi kolayca bastırılırdı. Daha kötüsü, açıkça ona ait olan başarılar başkaları tarafından sahiplenilirdi. Başta karşı koydu. Daha çok konuştu, daha çok söz aldı, yeterince açıklarsa, yeterince kanıtlarsa insanların fikrinin değişeceğine inandı. Ama ne kadar çok uğraşırsa onay arayan biri rolüne o kadar battı. Sözleri ağırlık kazanmak yerine başkalarının onayını aradığının kanıtı haline geldi. Bir gün terapistiyle yaptığı derin bir konuşmanın ardından Valeria bir aydınlanma yaşadı. Başkalarının kurduğu oyunun içinde kendini hapsediyordu.
Ve bu oyundan çıkmaya karar verdi. Sonraki üç hafta boyunca toplantılarda sessiz kaldı. Sadece gerçekten gerekli olduğunda konuştu. Konuştuğunda sesi sakindi, bakışı sağlamdı, yüzü nötrdü. Kimseyi memnun etmek için zoraki gülümsemeler yoktu. Onay arayan baş sallamalar yoktu. Sözcükler için didinmek yerine içe döndü ve işine odaklandı. Sessizce şirketin temel süreçlerini değiştirebilecek bir otomasyon projesi inşa etti. Duyurmadı, izin istemedi, mutabakat aramadı. Sadece gerçek değeri üretti. Zamanı geldiğinde sonuçları sundu. Yönetim şaşkına döndü. Onu küçümseyenler artık eskisi gibi bakamıyordu. Sözleri değiştiği için değil, o sözlerin çıktığı enerji kökten değiştiği için. Jung, gölge arketipinden söz eder. İçimizde reddettiğimiz parça. Valeria için ve belki çoğumuz için bu gölge umutsuzca kabul görme arzusuydu. Sır. Sır şuradadır. Gerçek kabul ona artık ihtiyaç duymadığın anda ortaya çıkar. Alkış aramazsın çünkü ışık içeriden yayılmaya başlamıştır. Kendinle dolu hissettiğinde, görülmeye ya da kanıtlamaya ihtiyaç duymadığında sözcüklerin anlatamayacağı bir çekicilik doğar. Valeria'nın seçtiği de buydu. Açıklamayı bıraktı, tartışmayı bıraktı ve tam da bu sessizlik onun en güçlü varlığına dönüştü. Ders nettir. Kim olduğunu anlatmak için enerjini harcama. Başkalarının sana dayattığı imajı yamamaya çalışma. Ve asla kimseden kabul dilenme. Bunun yerine sessiz ama kararlı ol. Eylemlerinin konuşmasına izin ver. Onların küçük oyunlarında yokluğunun bin itirazdan daha ağır olmasına izin ver. Enerjin şunu söylesin: bu oyunun üzerindeyim. Bunu yaptığında karşı taraf dengesini kaybeder, düzen yeniden kurulur ve onlar kendi güvensizlikleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Çünkü seni küçümseyenler tepki bekler. Tepki güçlerinin yakıtıdır. Sen bu kalıbı kırdığında o güç buharlaşır. Bilinçli sessizlikte zayıflamazsın. Aksine öngörülemez ve güçlü olursun. İşte saygıyı zorlayan da bu öngörülemezliktir. Kendinin efendisi olan kişi gürültüye ihtiyaç duymaz, anlaşılmak için yalvarmaz. Sadece varlığını korur ve başkalarının bunu fark etmesine, artık görmezden gelmek için çok geç olduğunda izin verir. Ve şimdi daha derin bir gerçekle yüzleş. Başkalarının seni küçümsemesine izin veren senin kendi iç gölgendir. Bu yaptıklarından değil, kimse yokken kendine nasıl baktığından gelir. İç konuşmandan, kendinle ilgili inançlarından, dünyadaki rolünü nasıl hayal ettiğinden. Bunların hepsi tek kelime etmeden bile hissedilen bir enerji yaratır. Hiç fark ettin mi? Bazı insanlar odaya girer girmez tek kelime etmeden dikkat çeker. Bazıları ise yürüyüşleri, kaçan bakışları, çöken omuzları ya da zoraki gülümsemeleriyle görünmez bir özür fısıldar. Yeterli değilim.
İşte yayılan enerji budur. Yüzeydeki düşüncelerden değil, en derinde sakladıklarımızdan doğar. Jung der ki, gölge bize gösterilmemesi gereken diye öğretilen her şeyden oluşur. Yaşam yolunda eğer bir zamanlar seni yetersiz hissettirdilerse, susturdularsa, ancak mükemmel olursan kabul edileceğini öğrettilerse, ışığını saklamayı öğrenmiş olabilirsin. Bu saklama katmanları zamanla senin bir parçan olur ve içindeki büyüklükle tam yaşamaktan alıkoyar. Andrea'nın hikayesini dinle. otuz üç yaşında. Yetenekli ama sürekli üstleri tarafından küçümsenen bir kadındı. Hangi şirkette çalışsa büyük bir heyecanla başlar. Sonra önemli projelerin ona verilmediğini, karar süreçlerine çağrılmadığını, kendisinden daha az deneyimli kişilerin terfi ettiğini görürdü. Geceleri neyi yanlış yaptım diye sorardı. Şans, kültür, kayırmacılık derken terapiye başladığı gün her şey değişti. Terapist ona şunu sordu: Güç sahibi birinin karşısında kendin hakkında ne düşünüyorsun? Andrea gergin bir gülümsemeyle saygıyı kazanmam gerektiğini hissediyorum dedi. Kilit buydu. Daha ilk anda kendini aşağıya koymuştu. O güvensiz duruş tek kelime etmeden yayılıyordu. Gölgesi devredeydi. Yalnızca sakladıklarını değil, kendisi hakkında inandıklarını da dışarı yansıtıyordu. Jung'un bilinç dışı yansıtma dediği şey tam olarak budur. Dış dünya, bütünleşmeye cesaret edemediklerimizin aynasına dönüşür. İçinde yeterince iyi değilim diyen bir ses varsa, başkaları bunu belirsiz bir titreşim olarak hisseder. Kendinden şüphe ediyorsan bunu güvensizlik diye yorumlarlar. Kabul görme yarası taşıyorsan sana gerçek değerini henüz uyandırmamışsın gibi davranırlar. Andrea bunu eleştirel ve talepkar annesini hatırladığında fark etti. Küçükken kabul görmek için mükemmel olması gerektiğini öğrenmişti. Yıllar sonra etkileyici bir özgeçmişe rağmen enerjisi hala şunu söylüyordu: Varlığım için özür dilerim. Umarım rahatsız etmiyorum. İşte bu yarayı yansıtıyordu. Küçümsenmesinin nedeni buydu. Şimdi kendinle dürüst ol. Bir odaya girdiğinde kendinle ilgili imajın ne? Saygıyı kazanman gerektiğini mi hissediyorsun? Yoksa onunla birlikte mi yürüyorsun? Değerinin önce başkaları tarafından onaylanması gerektiğine inanan bir parçan var mı? İşte başkalarının kelimelerden daha net hissettiği şey bu sessiz iç sestir. Gölge bütünleşmedikçe ne kadar özgüvenli görünmeye çalışsan da güvensizliği yansıtırsın ve istemeden de olsa küçümsenmeye alan açarsın. Peki dönüşüm nasıl başlar? Bu bir teori değil, bugün başlayabileceğin bir pratiktir.
Önce beden dilini gözlemle. Bir odaya girdiğinde duruşun ne söylüyor? Buradayım ve var olma hakkım var mı? Yoksa var olmak için izin istiyorum mu? Yanıt, duruşunda, nefesinde, bakışının dünyaya değme biçiminde saklıdır. Sonra iç hikayeni değiştir. Ya yeterli değilsem düşüncesi geldiğinde dur ve bilinçle yanıtla, buradaysam sunacak bir şeyim vardır. Bu, kendini kandırmak değil, varlığının asla rastlantı olmadığını hatırlatmaktır. Gelecekteki en güçlü versiyonundan hareket etmeye başla. O versiyon nasıl yürür, nasıl konuşur, gözlerinin içine nasıl bakar? İçinde henüz tam hissetmesen bile şimdi ona bürün. Kimlik bekleyerek oluşmaz, eylemle dövülür. Çocukluğuna dön ve sor, değerini kime kanıtlamaya çalıştın? Hala artık hayatında olmayan birinden onay mı arıyorsun? Kökü görünür kıl, yaz, yüzleş. İyileştirmediğin şeyi bilinç dışında tekrar edersin. Şunu unutma, gölge düşmanın değildir. O senden hiç kabul görmemiş bir parçandır. Ona kabulü sen vermezsen başkalarında arar. Bugün farklı yapabilirsin. Zayıflığı yansıtmayı bırakıp gerçek varlığını yayabilirsin. İzin istemeyen, bağırmayan, onay dilenmeyen bir varlık. Çünkü kendinin tarafını seçmiştir. Şimdi en güçlü sessiz silaha geliyoruz. Tepki vermemek. Biri seni kışkırttığında, patlamanı beklediğinde ve sen dinginlikle sessiz kaldığında duygusal gücün tek kelime etmeden doğrulanır. İşte bu yüzden sessizlik her şeyin üzerindedir. Çoğu zaman seni küçümseyenler seni yok etmek istemez. Seni kışkırtmak, tepki alıp etiketlerini doğrulamak isterler. Tepki verirsen kanıtı verirsin. Öfkelenirsen gücü teslim edersin. Savunursan avantajı sunarsın. Tepki vermediğinde oyunu kesersin. Ritmi sen belirlersin. Sessiz gücün sahibi olursun. Jung her insanda bir kral kraliçe arketipinden söz eder. Sarsılmayan bir dinginlikle yöneten olgun parça. Bağırmaya, yalvarmaya, her kışkırtmaya yanıt vermeye ihtiyaç duymaz. Çünkü gerçek gücün dürtüde değil, bilinçli karşılıkta olduğunu bilir. Samuel bunu yaşadı. yirmi dokuz yaşında bir grafik tasarımcıydı. Yaratıcı ve rekabetçi bir ekipte çalışıyordu. Javier adlı bir meslektaşı toplantılarda sözünü keser, küçük ayrıntılardan yakalayıp üstlerin önünde küçümserdi. Başta Samuel savundu, kanıtladı, açıklamaya çalıştı. Ama her seferinde Javier'in bundan beslendiğini fark etti. Bir gün terapisti ona şunu söyledi: Her kışkırtma bir tepkiyi hak etmez. Samuel strateji değiştirdi. Söz kesildiğinde sustu, sakin bir bakışla durdu. Eleştiri geldiğinde hafifçe gülümsedi ve geri bildiriminiz için teşekkürler dedi. Ne alay, ne savunma. Sonuç şaşırtıcıydı. Javier kontrolünü kaybetti. Saldırılar yapaylaştı. Odadaki herkes sakin ve odaklı tek kişinin Samuel olduğunu fark etti. Bir ay içinde ekip koordinatörü seçildi. Çünkü sessizliği bir strateji değil, bir varlık haline gelmişti.
Jung'un dediği gibi duygusal olgunluk, tepkilerin kölesi olmadığında başlar. Pratik kısmı şudur. Bir dahaki sefere biri seni küçümsediğinde ya da kışkırttığında bakışını kaçırmadan ama germeden bak. İçinde sarsılmaz bir sütun varmış gibi dur. Konuşmadan önce nefes al. Sessizliğin ağırlığını hisset. Konuştuğunda merkezinden konuş. Kanıtlama ihtiyacının olmadığı yerden. Tarafsız cümleler kullan. Geri bildiriminiz için teşekkürler. Bunu değerlendireceğim. Kısa ve sakin. Son sözü almaya çalışma, son sözü isteyen henüz kazanmamıştır. Onlar gürültü bekler, sen sessizlik verdiğinde kendi yankılarıyla baş başa kalırlar. En ağır ceza budur. Saygı dışarıdan beklediğin bir şey değil, içeride aldığın kararla başlar. Onay arayan bunu gözlerinde, sesinde, duruşunda ele verir. Sen ele vermediğinde enerji her şeyi söyler. Jung'un dediği gibi nesneleri oldukları gibi değil, olduğumuz gibi görürüz. İçeride eksiklik varsa dışarıya yansır. İçeride değer yerleşmişse dünya onu geri yansıtır. Son söz. Varlık sana verilmez, çalışılır, seçilir ve bedenlenir. Bugün açıklamayı, izin istemeyi, mazereti bırakırsan yalnızca varlığın bir mesaj olur. Kendime saygı duyuyorum. Ve bu yetmezse sorun sende değildir. Dik dur, sağlam yürü ve enerjinin konuşmasına izin ver. Çünkü onay aramayı bıraktığında onun bizzat kendisi olursun. Aşağılamaya yönelen her sivri ucu parçalayabilecek kadar keskin, görünmez bir kılıç gibi düşün sessizliği. Seni küçümseyen insanlar çoğu zaman bağırmaya ya da hakaret etmeye ihtiyaç duymaz. Bazen bu soğuk bir bakış, küçümseyen bir tebessüm ya da bir toplantıda sessizce yok sayılmandır. Başarılarını görmezden gelebilirler. Varlığını anlamsızmış gibi davranarak seni görünmez, küçük ve saygıyı hak etmeyen biri gibi hissettirebilirler ve bunu kalbine saplanan keskin bir bıçak gibi net hissedersin. Bu his seni kendini kanıtlama arzusuyla doldurur. Değerli olduğunu haykırmak, onların yanıldığını göstermek istersin. Ama şunu unutma, kendini kanıtlama dürtüsü duyduğun an farkında olmadan onların kurduğu tuzağa düşmüş olursun. Çünkü tepki verdiğin anda artık oyunun sahibi sen değilsindir. Başkasının sahasına girmişsindir. Hep bir adım geriden gelir, sürekli savunmada kalır ve durmadan yetişmeye çalışırsın. Carl Jung bir keresinde e, uzlaşmamış bir duygusal dürtüden hareket ettiğimiz her an aslında özgür olmadığımızı, bir kompleks tarafından yönetildiğimizi açıklar. Yani iyileşmemiş gölgeler tarafından. Biri seni küçümsediğinde en çok tetiklenen yer, aşağılık duygusunun yarasıdır.
Eski bir anı fısıldar. Yeterince iyi değilsin, yeterince değerli değilsin. Tepkini bu yerden verdiğin sürece kontrol karşı tarafa geçer. Ama asıl sır burada saklıdır. En güçlü silahın keskin sözler değildir. Öfke patlaması değildir. Sergilemeye çalıştığın parlak zeka da değildir. Gerçek silah sessizliktir. Ama boyun eğen ya da vazgeçen bir sessizlik değil, bilinçli bir sessizlik. Bağırmadan da dikkatleri üzerine çeken, görünmez bir güç yayan bir sessizliktir bu. Kendi merkezinde duran, başkasının oyunundan çıkan ve kendi kurallarını yazmaya başlayan insanın sessizliğidir. Sana Valeria'dan bahsedeyim. Zeki, sabırlı ve çok yetenekli bir kadındı. Ama yıllarca küçümseyen bakışların arasında kaldı. Prestijli bir şirkette veri analistiydi ve çoğu zaman sessiz, sadece verilenleri yapan, fikri olmayan biri gibi etiketlenirdi. Toplantılarda sesi kolayca bastırılırdı. Daha kötüsü, açıkça ona ait olan başarılar başkaları tarafından sahiplenilirdi. Başta karşı koydu. Daha çok konuştu, daha çok söz aldı, yeterince açıklarsa, yeterince kanıtlarsa insanların fikrinin değişeceğine inandı. Ama ne kadar çok uğraşırsa ona yarayan biri rolüne o kadar battı. Sözleri ağırlık kazanmak yerine başkalarının onayını aradığının kanıtı haline geldi. Bir gün terapistiyle yaptığı derin bir konuşmanın ardından Valeria bir aydınlanma yaşadı. Başkalarının kurduğu oyunun içinde kendini hapsediyordu. Ve bu oyundan çıkmaya karar verdi. Sonraki üç hafta boyunca toplantılarda sessiz kaldı. Sadece gerçekten gerekli olduğunda konuştu. Konuştuğunda sesi sakindi, bakışı sağlamdı, yüzü nötrdü. Kimseyi memnun etmek için zoraki gülümsemeler yoktu. Onay arayan baş sallamalar yoktu. Sözcükler için didinmek yerine içe döndü ve işine odaklandı. Sessizce şirketin temel süreçlerini değiştirebilecek bir otomasyon projesi inşa etti. Duyurmadı, izin istemedi, mutabakat aramadı. Sadece gerçek değeri üretti. Zamanı geldiğinde sonuçları sundu. Yönetim şaşkına döndü. Onu küçümseyenler artık eskisi gibi bakamıyordu. Sözleri değiştiği için değil, o sözlerin çıktığı enerji kökten değiştiği için. Jung, gölge arketipinden söz eder. İçimizde reddettiğimiz parça. Valeria için ve belki çoğumuz için bu gölge umutsuzca kabul görme arzusuydu. Sır. Sır şuradadır. Gerçek kabul ona artık ihtiyaç duymadığın anda ortaya çıkar. Alkış aramazsın çünkü ışık içeriden yayılmaya başlamıştır. Kendinle dolu hissettiğinde, görülmeye ya da kanıtlamaya ihtiyaç duymadığında sözcüklerin anlatamayacağı bir çekicilik doğar. Valeria'nın seçtiği de buydu. Açıklamayı bıraktı, tartışmayı bıraktı ve tam da bu sessizlik onun en güçlü varlığına dönüştü.
Ders nettir. Kim olduğunu anlatmak için enerjini harcama. Başkalarının sana dayattığı imajı yamamaya çalışma. Ve asla kimseden kabul dilenme. Bunun yerine sessiz ama kararlı ol. Eylemlerinin konuşmasına izin ver. Onların küçük oyunlarında yokluğunun bin itirazdan daha ağır olmasına izin ver. Enerjin şunu söylesin: bu oyunun üzerindeyim. Bunu yaptığında karşı taraf dengesini kaybeder. Düzen yeniden kurulur ve onlar kendi güvensizlikleriyle yüzleşmek zorunda kalır. Çünkü seni küçümseyenler tepki bekler. Tepki güçlerinin yakıtıdır. Sen bu kalıbı kırdığında o güç buharlaşır. Bilinçli sessizlikte zayıflamazsın. Aksine öngörülemez ve güçlü olursun. İşte saygıyı zorlayan da bu öngörülemezliktir. Kendinin efendisi olan kişi gürültüye ihtiyaç duymaz, anlaşılmak için yalvarmaz. Sadece varlığını korur ve başkalarının bunu fark etmesine, artık görmezden gelmek için çok geç olduğunda izin verir. Ve şimdi daha derin bir gerçekle yüzleş. Başkalarının seni küçümsemesine izin veren senin kendi iç gölgendir. Bu yaptıklarından değil, kimse yokken kendine nasıl baktığından gelir. İç konuşmandan, kendinle ilgili inançlarından, dünyadaki rolünü nasıl hayal ettiğinden. Bunların hepsi tek kelime etmeden bile hissedilen bir enerji yaratır. Hiç fark ettin mi? Bazı insanlar odaya girer girmez tek kelime etmeden dikkat çeker. Bazıları ise yürüyüşleri, kaçan bakışları, çöken omuzları ya da zoraki gülümsemeleriyle görünmez bir özür fısıldar. Yeterli değilim. İşte yayılan enerji budur. Yüzeydeki düşüncelerden değil, en derinde sakladıklarımızdan doğar. Jung der ki, gölge bize gösterilmemesi gereken diye öğretilen her şeyden oluşur. Yaşam yolunda eğer bir zamanlar seni yetersiz hissettirdilerse, susturdularsa, ancak mükemmel olursan kabul edileceğini öğrettilerse, ışığını saklamayı öğrenmiş olabilirsin. Bu saklama katmanları zamanla senin bir parçan olur ve içindeki büyüklükle tam yaşamaktan alıkoyar. Andrea'nın hikayesini dinle. otuz üç yaşında. Yetenekli ama sürekli üstleri tarafından küçümsenen bir kadındı. Hangi şirkette çalışsa büyük bir heyecanla başlar. Sonra önemli projelerin ona verilmediğini, karar süreçlerine çağrılmadığını, kendisinden daha az deneyimli kişilerin terfi ettiğini görürdü. Geceleri neyi yanlış yaptım diye sorardı. Şans, kültür, kayırmacılık derken terapiye başladığı gün her şey değişti. Terapist ona şunu sordu: Güç sahibi birinin karşısında kendin hakkında ne düşünüyorsun? Andrea gergin bir gülümsemeyle saygıyı kazanmam gerektiğini hissediyorum dedi. Kilit buydu.
Daha ilk anda kendini aşağıya koymuştu. O güvensiz duruş tek kelime etmeden yayılıyordu. Gölgesi devredeydi. Yalnızca sakladıklarını değil, kendisi hakkında inandıklarını da dışarı yansıtıyordu. Jung'un bilinç dışı yansıtma dediği şey tam olarak budur. Dış dünya, bütünleşmeye cesaret edemediklerimizin aynasına dönüşür. İçinde yeterince iyi değilim diyen bir ses varsa, başkaları bunu belirsiz bir titreşim olarak hisseder. Kendinden şüphe ediyorsan bunu güvensizlik diye yorumlarlar. Kabul görme yarası taşıyorsan sana gerçek değerini henüz uyandırmamışsın gibi davranırlar. Andrea bunu eleştirel ve talepkar annesini hatırladığında fark etti. Küçükken kabul görmek için mükemmel olması gerektiğini öğrenmişti. Yıllar sonra etkileyici bir özgeçmişe rağmen enerjisi hala şunu söylüyordu: "Varlığım için özür dilerim. Umarım rahatsız etmiyorum." İşte bu yarayı yansıtıyordu. Küçümsenmesinin nedeni buydu. Şimdi kendinle dürüst ol. Bir odaya girdiğinde kendinle ilgili imajın ne? Saygıyı kazanman gerektiğini mi hissediyorsun? Yoksa onunla birlikte mi yürüyorsun? Değerinin önce başkaları tarafından onaylanması gerektiğine inanan bir parçan var mı? İşte başkalarının kelimelerden daha net hissettiği şey bu sessiz iç sestir. Gölge bütünleşmedikçe ne kadar özgüvenli görünmeye çalışsan da güvensizliği yansıtırsın ve istemeden de olsa küçümsenmeye alan açarsın. Peki dönüşüm nasıl başlar? Bu bir teori değil. Bugün başlayabileceğin bir pratiktir. Önce beden dilini gözlemle. Bir odaya girdiğinde duruşun ne söylüyor? Buradayım ve var olma hakkım var mı? Yoksa var olmak için izin istiyorum mu? Yanıt, duruşunda, nefesinde, bakışının dünyaya değme biçiminde saklıdır. Sonra iç hikayeni değiştir. Ya yeterli değilsem düşüncesi geldiğinde dur ve bilinçle yanıtla, buradaysam sunacak bir şeyim vardır. Bu, kendini kandırmak değil, varlığının asla rastlantı olmadığını hatırlatmaktır. Gelecekteki en güçlü versiyonundan hareket etmeye başla. O versiyon nasıl yürür, nasıl konuşur, gözlerinin içine nasıl bakar? İçinde henüz tam hissetmesen bile şimdi ona bürün. Kimlik bekleyerek oluşmaz, eylemle dövülür. Çocukluğuna dön ve sor, değerini kime kanıtlamaya çalıştın? Hala artık hayatında olmayan birinden onay mı arıyorsun? Kökü görünür kıl, yaz, yüzleş. İyileştirmediğin şeyi bilinç dışında tekrar edersin. Şunu unutma, gölge düşmanın değildir. O senden hiç kabul görmemiş bir parçandır. Ona kabulü sen vermezsen başkalarında arar. Bugün farklı yapabilirsin. Zayıflığı yansıtmayı bırakıp gerçek varlığını yayabilirsin. İzin istemeyen, bağırmayan, onay dilenmeyen bir varlık. Çünkü kendinin tarafını seçmiştir.
Şimdi en güçlü sessiz silaha geliyoruz: tepki vermemek. Biri seni kışkırttığında, patlamanı beklediğinde ve sen dinginlikle sessiz kaldığında duygusal gücün tek kelime etmeden doğrulanır. İşte bu yüzden sessizlik her şeyin üzerindedir. Çoğu zaman seni küçümseyenler seni yok etmek istemez. Seni kışkırtmak, tepki alıp etiketlerini doğrulamak isterler. Tepki verirsen kanıtı verirsin. Öfkelenirsen gücü teslim edersin. Savunursan avantajı sunarsın. Tepki vermediğinde oyunu kesersin. Ritmi sen belirlersin. Sessiz gücün sahibi olursun. Jung her insanda bir kral kraliçe arketipinden söz eder. Sarsılmayan bir dinginlikle yöneten olgun parça. Bağırmaya, yalvarmaya, her kışkırtmaya yanıt vermeye ihtiyaç duymaz. Çünkü gerçek gücün dürtüde değil, bilinçli karşılıkta olduğunu bilir. Samuel bunu yaşadı. yirmi dokuz yaşında bir grafik tasarımcıydı. Yaratıcı ve rekabetçi bir ekipte çalışıyordu. Javier adlı bir meslektaşı toplantılarda sözünü keser, küçük ayrıntılardan yakalayıp üstlerin önünde küçümserdi. Başta Samuel savundu, kanıtladı, açıklamaya çalıştı. Ama her seferinde Javier'in bundan beslendiğini fark etti. Bir gün terapisti ona şunu söyledi: "Her kışkırtma bir tepkiyi hak etmez." Samuel strateji değiştirdi. Söz kesildiğinde sustu, sakin bir bakışla durdu. Eleştiri geldiğinde hafifçe gülümsedi ve geri bildiriminiz için teşekkürler dedi. Ne alay, ne savunma. Sonuç şaşırtıcıydı. Javier kontrolünü kaybetti. Saldırılar yapaylaştı. Odadaki herkes sakin ve odaklı tek kişinin Samuel olduğunu fark etti. Bir ay içinde ekip koordinatörü seçildi. Çünkü sessizliği bir strateji değil, bir varlık haline gelmişti. Jung'un dediği gibi duygusal olgunluk, tepkilerin kölesi olmadığında başlar. Pratik kısmı şudur. Bir dahaki sefere biri seni küçümsediğinde ya da kışkırttığında bakışını kaçırmadan ama germeden bak. İçinde sarsılmaz bir sütun varmış gibi dur. Konuşmadan önce nefes al. Sessizliğin ağırlığını hisset. Konuştuğunda merkezinden konuş. Kanıtlama ihtiyacının olmadığı yerden. Tarafsız cümleler kullan. Geri bildiriminiz için teşekkürler. Bunu değerlendireceğim. Kısa ve sakin. Son sözü almaya çalışma, son sözü isteyen henüz kazanmamıştır. Onlar gürültü bekler, sen sessizlik verdiğinde kendi yankılarıyla baş başa kalırlar. En ağır ceza budur. Saygı dışarıdan beklediğin bir şey değil, içeride aldığın kararla başlar. Onay arayan bunu gözlerinde, sesinde, duruşunda ele verir. Sen ele vermediğinde enerji her şeyi söyler. Jung'un dediği gibi nesneleri oldukları gibi değil, olduğumuz gibi görürüz. İçeride eksiklik varsa dışarıya yansır. İçeride değer yerleşmişse dünya onu geri yansıtır.
Son söz. Varlık sana verilmez, çalışılır, seçilir ve bedenlenir. Bugün açıklamayı, izin istemeyi, mazereti bırakırsan yalnızca varlığın bir mesaj olur. Kendime saygı duyuyorum. Ve bu yetmezse sorun sende değildir. Dik dur, sağlam yürü ve enerjinin konuşmasına izin ver. Çünkü onay aramayı bıraktığında onun bizzat kendisi olursun.